Tekin, Yıldız hala orada mı?
Evet, gece burada kaldı.
Peki bir gelen giden oldu mu?
Yok, kimse gelmedi efendim.
Sen bir yere ayrılma, ben oraya geliyorum.
Peki efendim.
Gözde, benim hemen çıkmam lazım.
İyi de doktor randevusu var dedik Evren. Unuttum deme bana sakın.
Yok canım, unutur muyum? Ben sadece hemen gider dönerim diye düşünmüştüm. Unutmadım canım. Söyle Tekin.
Evren Bey, hem Faryalı hem Bora Bey aynı anda eve geldiler.
Ne? Nasıl yani? Ne yapıyorlar orada?
Eşiniz, pardon eski eşiniz Bora Bey'in arabasına bindi gittiler.
Sen takip et, bir şey olursa haber ver, tamam?
Baş üstüne.
Ben hazırım. Haber verdim mi Tekin'e?
Ya çocuk zehirlenmiş, eve gönderdim. Ben taksi çağırmıştım zaten.
Ne?
Ya çok önemli bir şey değil, hadi gel. Dönüşte bizi alır ya.
Allah Allah. Ne zaman olmuş?
Evet, bu defa %100 eminiz.
De yani.
Kız mı erkek mi?
Bora Bey?
Ne Bora Bey ya?
Talimatı vardı.
Başlayacağım talimatlarından.
Ya Evren yapma. Buyurun efendim.
Erkek.
Ya öyle deme ama kız olursa dargın olur dayısına.
Erkek.
Aslında ben kız olsun istiyordum ama biraz düşününce bu ailede şiddetli bir erkek eksikliği var. Erkek olması iyi oldu. Hadi kutlarım o zaman.
Bak asıl haberler burada.
Vay be. Aferin Ergüven. O zaman çifte kutlama yapacağız. Hadi.
Tamam siz çıkın ben toparlanıp geliyorum. Aşkım.
Bu yaptığınız çok tehlikeli Gözde Hanım.
Siz aldığınız paraya bakın. Tehlikesini ben düşünürüm. Ama sizinle hastanede bir anlaşma yaptık. Bu bebeğin düştüğünü ikimizden başka...
İyi hadi balık yemeye gidelim.
Ay hadi.
Hadi.
Siz abi kardeş önden gidin. Bizim araba da geldi. Tamam tamam çekil. Faryalı kaybetmiş izlerini ha?
Atlattılar onu. Beni de atlatacaklardı. Torba kavşan dönünce anladım nereye gittiklerini.
Peki Bora Yıldız nereye götürdü acaba?
Mehpare Çantay'ın evine.
Allah Allah. Ne işleri varmış orada ya?
Bilmiyorum efendim. Yarım saat kadar kaldı çıktılar.
Neyse hadi hadi yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.